Ege,
Efendim anne.
makyaj malzemelerimi gördün mü?
Hayır.
Bulamıyorum. Koyduğum yerde yok.
Eymen gel.
Allah Allah, hala bulamıyorum ya. Sizin yanınızda mı? Eymen bu halin ne?
Abim de yaptı.
Abim mi yaptı? Makyaj malzemelerim hani sizde yoktu?
Abi de.
Yok ben yapmadım.
Ege, sen hayır dedin.
Ben yapmadım. Ay ben bir şey yapmadım. Ben ellemedim.
Eymen?
Ben öyle dedim ben de.
Ama hangimiz elledi?
Ay ben de yapmadım.
Senin suratın boyanmış.
Abim öyle.
Ay ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Ben kime inanacağım şimdi? Peki benim makyaj malzemelerim nerede?
Abi ya. O da.
Nerede?
Hasta. Bak.
Suç delilleri orada.
Abi.
Ama
Sen kendin mi boyadın, abin mi boyadı?
Abim.
Abim boyadı.
Eymen boyadı.
Ay abim bayıldı.
Ben şimdi şaşırdım. O ne?
Bitirdi ki.
Sihir mi yaptı sana? Ha seni kandırdı. Ben abinin yaptığına inanmayayım diye suçu sana attı. Aa, tamam o zaman. Seni affediyorum. Hadi gel bakalım temizleyelim.
Buldum.
Dur dur Eymen, vazgeçtim. Gel biz de abine bir tane sihir yapalım. Onun suratı da boyansın. Olur mu? Hadi git bakalım abine sihir yap şimdi.
Aa, bir tane ya şimdi öte
Evet bir üfle ona. Okus pokus de ona.
Hayır Eymen yapma.
<laughs> Eymen abine bak.
Ne oldu bana?
Sen de boyandın. Eymen'e sihir yaparsan Eymen de sana yapar.
Ben mi boyandım?
Nasıl oldu Eymen?
Bir anda bak.
Tamam bakacağım aynaya şimdi.
Çok komik oldun. Hadi arkadaşlar biz çok eğlendik bugünlük. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ama.
Görüşmek üzere.